Ebu Katade Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kız çocuğuyla alakalı bir hatırasını anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kızı olan Zeynep'in Ümame isimli bir kızı vardı diyor. Ümame yani Efendimizin damadından olan Zeynep isimli kızından olan torunu. Ümame 3-4 yaşlarındayken zaten vefat etti. Yaşamadı. Torunları da yaşamadı Aleyhisselam Efendimizin. Diyor ki Ebu Katade radıyallahu anh ben Resulullah'ı gördüğümde diyor mescide Ümame kızından olan torunu kız çocuğu omuzunda gelirdi diyor. Onu omuzuna böyle bindirirdi. Mescide gelir namaz kılardı. Rükü'ye gideceği zaman torununu omuzundan alır yere koyar rüküye gider secdeye gider secdeden kalkarken de çökler kızını alır torununu alır omuzuna koyar ayakta Fatiha'yı öyle okurdu diyor namaz esnasında bunu da özellikle neden yapıyormuş erkek torunu daha cazip görür erkek çocuğu kucağına ama kız çocuğunu kucağına almayan kaba cahil bir millete karşı kız çocuğunu da hatta ve hatta biraz daha Anadolu'cu olsun bu el alemin damadından olmuş çocuğunu el alemin damadından yani kızını satmış bir damat damadın çocuğu kendi torunu da değil başkasının çocuğunu kucağına almıyor namaz kılarken, Rabbinin huzuruna dikileceğinde, omuzunda tutuyor çocuğu. Kız çocuğu ve kızının çocuğu. Çocuk rüküde düşer diye onu yere koyuyor, rükû yapıyor, secde yapıyor, kalkarken, nasıl olsa çocuk orada oturuyor demiyor, oyunu bozulmasın çocuğun diye, onu tekrar omuzuna alıyor. Bu kim? Kim bunu yapıyor? Kız çocuğu büyütene cennet vaat eden Resulullah bu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü ona inen Kur'an müşrikleri vasf ederken, müşrik tiplemesi çizerken kız çocuğun oldu dendiğinde yüzünün rengi değişir onların Allah diyor. Allah diyor bunu. Hadi gözün aydın. Kızın oldu diyemezsin bir kafire. Kızınız oldu maalesef dersin. Mümin ise ne mutlu kızın oldu. Bir kızın daha olsa cennettesin. Denecek adamdır mümin. Çünkü onun peygamberi müşriklerin gözüne baka baka cahiliyeden gelmiş bir nesli eğitmek için kızından olma kız torununu Ümame'yi cennet kuşunu omuzuna alıp Rabbinin huzuruna sanki sarığını sarmış cübbenisini giymiş mihraba geçen bir imam gibi kız torununu omuzuna alıp Onunla beraber Allah'ın huzuruna duran Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetiyiz Elhamdülillah Bu peygamberin ümmetinden Bir kadın Erkekler şöyle yaptı böyle yaptı Diye feminist olur mu Kıyamete kadar yaşayacak olsa bile Filanca Köydeki ağan amcan Dayın zalim olabilir İman ettiğin peygamberine Bak sen iman ettiğin peygamberin ümamesini omuzuna alıp Rabbinin huzuruna çıkan peygamber sallallahu aleyhi ve sellem